Geldiniz arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's kısa da FNAF oynayacağız. Videoya geçmeden önce bu uyarı yapayım. Videoyu izlerken bir 9 yaşınıza dikkat edin. 9 yaşında olun benim gibi mesela. 9 yaşının altındakiler videodan çıkabilir yani. Tamam, bu uyarıyı yaptım. Şimdi o zaman 3, 2, 1 ışınlan. Evet arkadaşlar, masaya yakın üşendiğimden oraya bile ışınlanmaya. FNAF nedir? Bilmeyen yoktur herhalde bunun. Atayım FNAF'ı. Durun, kısalım sesi. Aslında yani izleyen izlesin, izlemeyen izlemesin. Kararınıza bağlı bir şey bu şu an. Ben bunu bu PlayStation'da da var. Ben indirdim. Animatronikler bak. Hani pizzaya geliyor. Burada FNAF 1 ile 2 var. Bakın durun göstereceğim size, bu değil. FNAF 1 dur. Gelmiyor oraya. Bu. Bu aynen Night 1. Mesela bu. Five Nights at Freddy's 2 diyor. Biz 1'i oynayacağız. Yanlışlıkla girdim ben. Bakın. Bu arada talın yaptım. Kapıları kapattım. Jumpscare'den korkan korksun, korkmayan korkmasın abi. Korkacaksanız çıkarsınız zaten videodan tam zamanında. Şimdi şuraya bakalım mı? Evet, canım arkadaşlarım benim. Kapıları kapatıyorum. Abi ben gerçek FNAF'tan korkmam haberiniz olsun falan. Bu ne? Kameraları, animatroniklere bak lan. Olmuyor, kolla oynanmıyor. Ben buradan kameraya bakayım. Dur, ne oldu? <gasps> Bu ne gitti? Freddy'den jumpscare yiyeceğiz. Kapıları kapattık. Bu arada bu oyun VR'da da var. Oynayın. Oynamak isterseniz VR'dan.
PlayStation'da falan var bu oyun. Yani PlayStation VR'ınız veya normal bilgisayara bağladığımız bir yer varsa sanırım. Evet, babam oraya geldi. Temizlik yapıyor. Arkadaşlar. Ya jumpscare yiyeceğiz çünkü ben bile kapıları kapattım. Enerjimiz düşecek. Sonra Freddy gelecek. Jumpscare yiyeceğiz. Zaten hatırlarsanız uyarı yaptım girmeden önce videoya. Arkadaşlar şey 9 yaşın altındakiler izlemesin diye. 9 yaşındayım ben de oynuyorum. Arkadaşlar oyun normalde bilgisayardaki şeylerde var. Biri bunu telefona monte etmiş. İndirmesini gösteririm. Videosu gelin mi? Kimse yok artık. Freddy gelecek yakında. Tek basamak bu terk edilmiş kilise güvenlik kamerası. Tamam. Komikliği bırakalım. Bizim animatronikler nerede? Biraz daha atalım sesini.
Cross beams, wires, animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause physical discomfort and death. The only parts of you that would likely see the light of day again would be the eyeballs and teeth that will pop out the front of the mask.
Burada sadece Freddy kaldı.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
Bitti, Freddy gelecek şimdi. Buradan beyaz. Freddy kanki neredesin? Arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz ya da tamam, korkunç olmayın. Burası ne lan? Return to menüden FNAF 2'ye atalım mı? Evet arkadaşlar, şimdi olan şeylere bakalım. Bu oyunu ilk VR'da oynayabilirsiniz. İsteğe bağlı oynanıyor bu oyun VR'da. Ben tabletten normal oynuyorum arkadaşlar. Normal oynuyorum. Bakın burada FNAF 2, FNAF Nightmares gibi şeyler var.
Balon Boy var burada. İşte böyle ne bileyim. FNAF sevenler için önereceğim bir oyun bu. FNAF 1, 2 hepsinin. Bunun da ikincisi var. Onda herhalde FNAF 4 var. Biz aslında PlayStation'da da var bu. Ben tablete monte edilmiş halini indirdim. Kuzenlerimle oynadık akşam bunu. Hiç korkan oldu mu? Olmadı. Zaten videonun başında uyarı yaptım. 7 yaşında, 8 yaşında olup izleyen varsa 8 yaşta izleyebilir de neyse. Varsa yani güzel. Uyarımızı yaptık biz. 18 yaş izlesin çok istiyorsa. Ama korkmayacaksa izlesin. Korkmayacaksa. Çünkü bu korku oyunu. Korku oyunu. Evet. Hiç korkmadık. Bakın şuradaki karakterler daha çok olmuş. Yanaklarını yerim senin. Ama bunun püh tokatı yapıştırırım bunlar. Pardon servis diyor. Bir şey diyor. Hı. Night Terrors. Ya FNAF 1, 2 falan var burada. 1, 2 var. 3 var. 3 oynadıydık be. İsteğe bağlı oynayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın lütfen. Ha, kapattım oyunu da. Görüşürüz.